Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz her seferinde video çekiyoruz, görüyorsunuz. Yabancılar da görüyor. Şimdi böyle lol bebekli yapbozun halısı var. Tabakları kırdım. Bunu yerleştirdim. Burada hala göğüs meleği var. Burada kalemim var. İşte açma, açma, açma. Açma, şey dökeceksin. Şimdi bu da bebeğin yatağı, tuvaletini yapıyor. Bu da tuvaletin şeyi. Dur şunu yaklaştıralım böyle. Şu da piknik sepeti. Mesela masayı da katlayıp götürebiliyorsunuz.
Çok tuzlu ya.
Öyle güzel bir yeni evimiz var. Bu da şey buraya yerleştirdim. Bu yerin silmesi için. Şimdi arkadaşlar şöyle gösterelim. Çok karanlık çıkıyor. Neyse, halıyı gösterelim bu arada. Şöyle bir kedili halımız var. Şöyle saç pullu. Bunun sadece değişik. Şunun değişik. Bunun mavi. Bunun mor. Parlaksız. Parlaklı. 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 Parlaklı.
Tamam.
Parlaklı. Barbie size el sallıyor. Görüşürüz. Şimdi videomuza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım artık. Kız tuvaletinden acaba çıkmış mı? Benim de tuvaletim geldi. Çıkıyorum anne. Tamam kızım. Çıktım anne. Dur, sifonu da çektim. Ellerimi yıkadım. Çıktım anne, hadi sen gir. Tamam kızım. Ben de yatağıma yatayım bari. Dişlerimi fırçaladım. Tam az önce fırçalamıştım. Of, bu yatak bana çok büyük geliyor. Anne söyleyeyim, gene bana büyük yatak alsın. Neyse ben gene de yatayım, yastığıma yatayım. Yattım. Bebek de zaten benim yanıma götürmüş, ağlıyor hala. Uyu, uyu sen de. Neyse. Tuvaletini yapsın. İşte. Tuvaletini yapsın.
Yaptı. Şimdi çıktı. Iş bozuldu. Şimdi sifonu çekti. Ellerimizi yıkadık. Sabunlaca. Şimdi ben kahvaltı hazırlıyorum. Bunlar daha ablalarım.
Zeynep o kadar büyük ki bebeğin. Sığmıyor hiçbir yere.
Bebeklerimiz böyle birazcık büyük olur. Herkesin bebeği biraz büyük. Yemek yapacağız şimdi ama kızlar birbirine kuşa bakıyor yukarıdan terastayız. Böyle mutfak var. Özden halılar, bu halısı, bu da halısı, balkondayız. Şu anda balkonda yiyeceğiz. Misafirler gelecek. Bunlar misafirler değil, zaten başka misafirler. Bir yerlerde misafir gelecek. Şöyle birisi fotoğrafta, birisi pastacı, birisi müzikçi. Öyle. Onlar gelecek işte. İşte onlar gelecek. Şimdi ben burada yıkamıştım. Bunu da yıkamıştım. Bunu da hepsini yıkadım, bunun eşyalarını. Şimdi hadi yemek yapalım.
Çok uzatıyorum biliyor musun?
Tenceremizi alalım. Açayım. Şunu da açayım. Evet, bunu alacağız. Kapatıyorum şu anda. Şimdi bunu ortaya getireyim. Yakayım. Su doldurmadım. Zaten dolmadı. Ben şimdi buna yetmiş.
Altını yakmayacağım mı?
Altını yakayım. Zaten basınca da yakılmıyor, çevirince. Şimdi arkadaşlar yemek alacağız dolaptan. Bir tane değil, iki tane var burada. Salatalıklar iki tane, birisi değiş.
Bunların almasına arkadaşlara öneriyor musun? Alsınlar mı?
Alsınlar bence, çok güzel oyunlu var. Şöyle bu da annem bunu kargodan yeni aldı. Bu bunun ama bu da bunun. Yani bunu da annem şunlarla beraber aldı. Şunlarla. Şunlar zaten vardı. İşte bu. Bunu da ben banyodan çıkınca önce oyuncaklarımla Eski oyuncaklarımla oyun oynuyordum. Bir tane annem işten geldi. Bana bundan almıştı. Bu da çarşıdan bir yerden yemek zaten ısınıyor. Şimdi
Sofrayı.
sofrayı da hazırlayacağım. Kayıştırıyorum. Tamam, karıştırdım. Yıkıyorum. Yıkadım. Yerine koydum. Ben yıkamak istiyorum. Çünkü biraz zaman olacak. Hadi. Ben şimdi masayı sileyim. Şunları bir kaldırayım. Şuraya koyayım. Masayı silmek için masayı silen şey sileceğiz. Biraz deliklerden gitmiyor. Tamam. Şimdi bunu yerine koyalım.
Zeynep, senin oyunlarında artık kameraman oldum. Sesimi anlamadılar galiba.
Şimdi şunu şöyle koyacağız.
Çok değişik geliyor.
Evet, sessiz konuşun da değişik. Dur. Yatırım koyamadım.
Sesli konuş biraz daha.
İşte şunu bir geçeceksin.
Ne yapıyorsun şu an?
Şimdi bu havluyu koydum. Koyacak yer bulamıştım. Bulamadım. Bu da yıkanıyordu. O yüzden duruyordu oldu. Ay düştü kız.
Bunları yıkıyor musun sen?
Hayır. Şimdi masayı sildim.
Bunları yıkadın mı?
Buraya bir tane koydum ben. İşte bu yemekler şöyle alalım. Bir tanesini de almadım. Şöyle koyacağım. Şimdi bu da hediye ve yerine koyalım. Açayım ben. İşte koydum. Abimin şişme böyle pep şişe şişme şeyi deneyini yapmıştık. Öğretmenle ders yapıyordu, söylemişti. Öğretmenler hep abime deney yapıyordu. Şimdi yapmıştı. Şimdi ben sucukları da yapmıştım. Sucukları dolaba koydum. Biraz ısınsın diye. Çok soğuyacaktı. Bunlar beğenmedi.
Burada değildi. Şurada galiba.
O kadar fazla oyuncağım var ki. Hepsinin yerine karıştırıyorsun ey maşallah.
İşte sucuklarımız. Ay böyle. Ketçap, mayonez.
Bir daha göster, görmediler. Dur. Şöyle tut. Hı, şimdi gördüler. Tamam.
Şimdi bunu da böyle koyalım. Böyle salatalık değil, yemek. Bunlar yemek, bunlar da yemek. Şunu bir atayım. Sonra açılıyor bu yası. Gene.
Açamadın mı?
Hayır.
Yavaş, dolabı çektin yavaş.
İşte burada da mayonez var. Mayonez.
Bitsin mi artık video? Şu kahvaltıyı yapsınlar.
Artık bitiremedik.
Bunlar niye hala uyuyor? Çok mu uykulular?
Evet. Sonra ketçapları da böyle koyalım.
Zeynep, çileğin rengi neden kırmızıdır?
Çünkü böyle.
Aferin. Çileğin rengi neden kırmızıdır?
Çünkü böyle beyaza dönüşüyor.
Hayır, çünkü kırmızıdır. <laughs>
Evet, kırmızı da çünkü.
Çok saçma bir soruydu.
Evet, bence de.
Ya ben söylüyorum hemen. Evet bence de diyor. Görüyor musunuz?
Abim yalan atıyor arkadaşlar. Abim yalan.
Hadi hadi.
Hadi. Benim uykum var. Şu an video bitene kadar.
Biraz daha sesli konuş. Biraz daha.
Şu tabakları koyayım ve yine be.
Koyuyor mu?
Düşmüş.
O kadar bulanıklaştı ki görüntü. Sana söyleyemem. Ben böyle mikroskobik canlıları görüyorum.
Hiçbir şey düşmüyor.
Biliyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi pikniğe mi gideceğiz? Nereye gidecek? Şimdi biz
Hadi pikniğe gitsinler, orada yesinler, tamam mı?
piknikte değiliz ki.
Hadi o hazırlığı yapana kadar biz de videoyu durduralım, gelelim.
Bu halımız, büyük halımız.
Tamam, ben durduruyorum.
Burada da tuvaletimiz.
O zamana kadar hazırlayalım piknik alanını. Başlarız video, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Bunlar yemeklerini yedi mi?
Evet. Bitirdiler.
Hala bu neden yemedi? Yesin o da.
Biraz bekliyor arkadaşlarını. Neyse ben gidip ayakkabımı giydim.
Ayakkabısız mı geldi pikniğe?
Hayır, ayakkabılarım görünmez.
Nasıl görünmez ya? Elliyim mi? Hani bence dokunulmaz diye ikisi de. Hadi uzatma artık videoyu.
Bebek, hadi ben çimende gezeceğim. Kaydıyaktan kayacağım.
Bitirelim mi videoyu? Çok oldu.
Bence bitirmeyelim.
Çok oldu hadi. Şurada yemeğini yesin. Şu. Adı yok mu bunun?
Anne Özlem Cihi Tat.
Özlem mi bunun adı?
Özlem Zeynep'i ketçabı.
Özlem Zeynep'in ketçabı. Ne kadar saçma bir isim ya. Hadi hadi.
Bebeğin ismi.
Diyor ki bu kızın adı.
Halını.
Bak bu kızın adı.
Dur ben başka.
Özlem Zeynep'in ketçabı diyor. Neyse hadi videoyu bitir artık. 13 dakika oldu.
Şimdi bunun adı saç kuaförü.
Ne?
Saç kuaförü.
Adı saç kuaförü. Mükemmel bir ad ya. Lan adına Ayşe falan koy bari. Elif, Melif, Ayşe falan.
Elif Ayşe'si.
Elif Ayşe'si.
Yani o şeyi, bu bebeğinin ismi erkek
Tamam. Bunların adı ne? Ahmet olsun.
Yusuf Efe olsun.
Benim adımı niye koyuyorsun Yusuf Efe diye?
Alsın.
Öbür pembeli saçlı kim?
Pembeli saç.
Zeynep mi?
Hayır. Bunda
Ne adı? Ela mı?
Ela.
Lale olsun.
Ay Ela.
Tamam hadi burada videoyu kapatıyorum.
Hadi ben de görüşürüz.
Görüşürüz Zeynep.
Bye bye.